Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Bilgi Sarmal'ın beş artı bir A Y T, T Y T eşit ağırlık denemelerini inceleyeceğiz. Daha öncesinde sayısal incelemesini yapmıştık. İncelemediysen e-kartlar bölümüne yerleştirdim, oradan ulaşabilirsin. Şimdi hızlıca eşit ağırlığında incelemesini yapalım bakalım. Evet, öncelikle boyutlarına bakacak olursak tam A dört boyutunda, hatta hemen hemen A dört boyutunda ve A dörtten geniş boyutta denemeler göreceksiniz. İçerisini açtığınız zaman da beş tane A Y T denemesi ki bunların her birisi bir buçuk formadan oluşturmuş yirmi dört sayfalık fasikül fasikül şeklinde koparılabilen denemelerden, en arkada da yine koparılabilen bir tane iki buçuk formalık kırk sayfalık bir T Y T genel denemesi görmüş olacaksınız. Cevap anahtarı buraya konumlandırılmış. Şimdi direkt sorular sistemi bölümüne geçeceğim ve gösterirken de zaten matematik ve T Y T denemelerinin incelemesini yapmıştık, sayısal incelemesini. Yine oradakilerden benzer şeylerden bahsedeceğim. Yani orada söylediklerimin aynısını söyleyeceğim arkadaşlar. Burada farklı olarak Türk Dili ve Edebiyatı ve S O S bir kısmından birazcık daha bahsedeceğim. Hızlı bir inceleme olacak açıkçası. Şimdi matematik kısmına bakmıştık daha önceden ve giriş ve orta seviyede soruların olduğunu daha önce de belirtmiştim arkadaşlar sizlere de önceki incelemenin içerisinde de. Yani yine sayfaları sizlere tek tek dolaştıracağım ve dolaştırırken de bilgileri vereceğim sizlere. Şöyle söyleyeyim, yani dağılımlara baktığımız zaman da denemelerde benzer dağılımlar var. Yani mesela limit ve süreklilik soruları yirmi bir yirmi ikiye gelmişse genellikle diğer denemelerde de yine aynı şekilde, ya da olasılık sorusu yirminci soruya gelmişse diğer denemelerde de yine aynı şekilde. Geometri kısmı da normal matematik kısmı da genellikle giriş ve orta seviyede diyebilirim arkadaşlar. Hatta nasıl kullanılabilir bölümünde zaten onları detaylı bir şekilde vereceğim sizlere de. Şöyle önemli olan sayfaları tek tek dolaştırmak sizlere. Sizler de soruları lütfen inceleyin ve seviyesinin az çok nasıl olduğunu sizler de görmüş olacaksınız, anlamış olacaksınız. T Y T denemesine baktığınız zaman da ki biraz sonra geleceğim zaten sayfaları dolaştırırken. Türkçe'de on üç tane dil bilgisi var, onu söyleyeyim. Ve paragraftaki soruları da öyle aşırı uzun değil. Orta seviyede, orta uzunlukta soruları var arkadaşlar. Yine sosyal bilimler ve fen bilimleri kısmına baktığınız zaman da giriş orta seviyede seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Matematik kısmında da yine ortaya yakın, yani iki nokta dokuz gibi değerde diyebilirim. Matematik kısmına baktığınız zaman da yani en zorlayacak olan kısım bence bu denemelerde T Y T'nin matematik olan kısmı. İçerisinde de öyle çok çok aşırı fazla şekil yok A Y T kısmında biliyorsunuz ki. Zaten sayfaları sizlere tek tek dolaştırdım. Aşırı şekil olmadığını sizler de orada görmüş olacaksınız. Şöyle Türkçe bölümündeki sorulara bakarsanız orta uzunlukta sorular olduğunu göreceksiniz. Soru tipleri de soru çeşitli olarak da arkadaşlar yeni tarzda soruları var. Kısa ve Ö S Y M'nin sormayı artık son zamanlarda sormayı sevdiği soru tiplerinden de var içerisinde metin türü olarak baktığınız zaman da. Yine sayısal incelemelerinde de söylemiştim. Tablo, grafik okuma, coğrafi kısmında da var. Sosyal bölümüne baktığınız zaman yirmiye kadar soruları var. yirmi beşten sonrası, yani yirmiden sonrası o son beş soruluk kısmı yok arkadaşlar. Onu belirtmem lazımdı. Şöyle sorulara baktığınız zaman yine burada da şöyle geometrik kısmındaki soruları da göstermiş olalım ve geçelim edebiyat sosyal bir bölümüne. Şöyle hepsini de dolaştırmış olduk. Şimdi edebiyat sosyal bir bölümüne baktığınız zaman da zaten kaynakların kurgulanış bakımından da ben zaten hani diğer bölümlerde de söylemiştim sizlere. Hani orta seviyeye yakın bir seviyesi var diyebilirim. Edebiyat kısmı birazcık daha hani diğer kısımlardan, yani tarih ve sosyal kısımdan bir tık daha yukarıda ama bir tık daha. Mesela ben e, edebiyat sosyal bir bölümüne, edebiyat bölümüne iki nokta sekiz, iki nokta dokuz gibi dersem hani tarih ve sosyal bölümü iki nokta yedi, iki nokta altı gibi değerde diyebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz iki small Medium, yani üç de medium'da arkadaşlar. O şekilde söylemiş olalım sizlere. Yine içerisinde edebiyat sosyal bir bölümünde diyalogla ilgili soruları da yerleştirmişler. Metne dayalı soruların da yine ağırlıklı olduğunu görebiliyorsunuz bu edebiyat sosyal bir bölümünde de. Hani tarih ve coğrafya bölümünde de yine bilgi ağırlıklı soruların da daha bulunduğunu da gösterdim arkadaşlar zaten sizlere de. Hani bu şekilde seviyesini az çok bu şekilde demiş olabilirim. Hani içerisinde detay bilgilerden de var birkaç tane, onu da söyleyeyim ama seviye olarak orta seviyeye yakın bir seviyede olmuş diyebilirim. Tabii sizin fikirleriniz neyse onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada da bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Hani metinlerin uzunlukla denemeden deneme değişebiliyor. Mesela burada da yine uzun sanatçı eşleştirme soruları da yine var. Yine diyalog sorusu ile ilgili soru burada. Mesela bence kolay gelebilecek bir tarih sorusu yine burada var. Yani çeşit çeşit soruları şöyle hepsini size de göstereyim. Bu şekilde incelemeyi de bitirmiş olalım. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, hani kaynak diğer sayısal denemelerinde de söylediğim gibi A Y T denemelerinin yeni başlamış, başlayacak olan veya orta seviyede olan kişiler için, öğrenciler için uygundur diyebilirim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, hani giriş ve orta seviyede olduğundan dolayı bence peş peşe beş denemeyi, A Y T'yi bitir arkadaş. Pazartesi gününden başla, Cuma'ya kadar bitir hepsini. Ardından geç T Y T denemesine, cumartesi bir de T Y T'yi patlat veya pazar günü patlat. Ardından bitir kaynağı, at kenara, geç git gitsin arkadaşlar. Tamam. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerini Bilgi Sarmal'ın video çözümü uygulaması içerisinden ulaşabilirsiniz. Bizim girdiğimiz an itibariyle hani çözümler yüklenmişti. Siz de daha doğru inceleme için uygulamaya gidip uygulamanın nasıl olduğuna kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın yirmi beş liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette araştırırken yirmi bir lira yirmi beş kuruşluk fiyatlara rastladım. Sayısalla yine aynı fiyatta fiyatlara rastladım. Tabii en güzel bilgi için kaynağın I S B N'ini yine açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan detaylı bir şekilde incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, geldik bir incelemenin daha sonuna. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.